Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Nasılsın abi? Hoş bulduk.
Sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi ya.
Yine bir dana vakası diyorsun ha?
Aynen abi. Abi şu sarıyı keseceğiz değil mi? İçerideki.
Evet.
Abi operasyonun zorluk derecesi nedir?
Her zamanki macera dolu. Dur bakayım şuraya.
Oğlum. Gel. Gel.
Ulan şöyle içeri giriversin hiç sorun değil. Hadi.
Gel. Bana geliyor da ikisi de geliyor. Hıt. Arkadaşlar danalar tonluk.
Aha.
Danalar niyeti bozdu.
Ulan sen yine yerine geçeydin. Çıkayım mı ben? Çık yerine gel sen yine. Aynen. Oğlum dur. Hadi bakalım. Yürü sen Tunan.
Yürü oğlum. Yürü. Yürü.
Yürü. Bu bununla iyi arkadaştı. Onun için bırakmıyorum.
Hıt. Hıt.
Bunu şuraya koyayım mı?
Abi şunu ayırabileceğiz mi ya?
Hayır.
Onu ayıran bence ya. Bırakmıyor baksana peşini. Abi hangisi giderse onu kesem istersen.
Dur oğlum dur lan.
Abi senin bu danalar niyeti bozdu.
Bir daha salan bakın belki görecek. Yok. Hadi oğlum. Hadi. Yürü. Yürü oğlum. Tunan geliyor. Geliyor.
Hoşt. Yürü oğlum. Yürü.
Şuraya bak. Yürü lan buradan ya.
Yürü.
Sen geçirme bu tarafa dön.
Ben bu tarafa geçirmeyeceğim abi inşallah. Bana şşt, hıt. Yürü. Yürü. Abi bununla eş olduğunu birbirini arıyorlar. Hıt. Yürü. Hışt. Yürü.
Korktu yazık. Hıt. Lan bu da buradan bana saldıracak. Yürü oğlum, yürü. Hadi. Ha!
Evet. Hı. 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 Hı.
Dönecek abi, dönecek.
Hep Okan bunlar senin yüzünden oluyor ya. Buraya geliyor, burada kalıyor ya.
Gel oğlum, gel, gel, gel.
Ha bu da abi şuraya gelmesin de. Dur abi. Sen Urgan at istersen. At geçtim abi Urgan. Dur ben geçireyim. Dur dur abi. Şuradan. Şuradan geçirebilir miyim ki?
Meksikalı kovboylar gibi oldu. Buradan
Gel. Geçtim abi.
şöyle. Dur oğlum. Bu yana geçmiş. Buradan sarı. Sarı.
Burun sarı atacaksın mı?
Yok ya.
Abi. Hayt. Dur abi dur. Aman abi dikkat et. Hırtar mırtar da. Dur abi ben Urgan'a geçiyorum yine. Ha sen oradan.
Oradan geçti. Oradan geçti.
Bu da buradan geliyor. Hıt. Arkadaşlar iki dananın arasında kalmam.
Hadi oğlum. Hadi. Hadi sarı. Hadi oğlum.
Hadi sarı oğlum hadi.
Haydi. Hadi. Hadi oğlum. Yürü. Yürü oğlum. Yürü. Verim oğlum. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Aferin. Hadi. Hadi. Dur lan.
Hadi.
Hadi oğlum. Haydi Allah şuna bak.
Abi bir tane yer dönmesin de.
Yok.
Abi kilo tahminleri.
Kilo.
Dur abi. Az, az öte bana alayım ben.
Geri gelsin mi?
Yo, ipi at.
Maşallah mal dolu.
Alabilir mi oradan?
Valla geri gitmezse alırım. Değil mi oğlum?
İleri gitmesin de.
Değil mi oğlum?
Hı.
Ne basmış abi?
Dur. Dur. Hadi oğlum.
Maşallah balık gibi baksana abi para.
Hadi.
Yürü oğlum.
Hadi oğlum. Hadi. Hadi.
Kırıver abi.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Yürü. Hadi. Lan Tuna demire dola şöyle.
Geliyor abi, bize doğru geliyor bu.
Okan sen de geç oraya ondan sonra.
Geçeyim abi.
Bir dakika. Okan da gelsin.
Ben de geçiyorum.
Şuradan geç.
Şuradan geç. Geliyor gibi abi, gidiyor gibi ama. Abi geleyim mi yanına?
Şurada, şuradan dolan olmaz. Diyor kapanın oraya geç.
Orada lazım
Gelme dedi.
Sen ver telefonu.
dur.
Gel. Bir dakika. Okan da gelsin.
Abi al sen.
Sen şuraya geç de.
Gel oğlum.
Geliyorum ben.
Aşağıdan asıl o zaman gel.
Bir dakika ağır alalım. Ağır al Tuna. Bir dakika.
Geliyorum hemen.
Evet, Okan'ın zorlu mücadelesi.
Aşağıdan mı takayım yukarıdan mı takayım abi?
Aşağıdan takıver ya, nereye kolayına gelsin. Tuna sen şu şey Okan şu kapıyı bir çek bir orada.
Abi bunu buradan komple alayım mı yoksa
Al al.
Al al oradan al.
araya şey yapacak.
Ne yapıyorsun oğlum? Yanına koyuyor lan.
İşte.
Gel oğlum.
Maşallah. Hadi oğlum.
Gel.
Şşt.
Gel.
Okan şu aletini al. Unuttuk bunu. Dur.
Oğlum sen niye böylesin oğlum? Sarı oğlum gel. Döndü döndü.
Biraz daha koy ver, dönsün de gel. Hadi. Hadi oğlum.
Gel oğlum gel. Gel.
Hadi oğlum.
Gel.
Hadi.
Hadi gel.
Buyurun, buyurun.
Geliyor abi.
Gel.
Buyurun.
Oğlum yürüsene oğlum. Hadi. Yürü.
Hadi oğlum hadi. Okan da gelsin de kasanın yanına.
Dur abi ben aşağıdan çekeceğim şimdi onu.
Abi sen ipi bir yere doladın değil mi?
Evet.
Yoksa hak olmayacak.
Dolayamıyorum ki geldi.
Hadi oğlum.
Geliyor abi. Geri gidiyor.
Okan sen de geç istersen yanına.
Abi asılabilir mi, geleyim mi?
Asılıyorum ben asılıyorum.
Haydi. Hadi oğlum. Hadi.
Bekle abi, ben de geliyorum.
Yok bak lan nereye gidiyorsun?
Şuraya geçeceğim ben. Gel oğlum. Gel. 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 Şuradan. Gel oğlum. Beni gördüğü için mi?
Dur ya.
Her yeri yıktı. Ha bunu sert olduğunu biliyorduk da bu kadar sert olduğunu bilmiyorduk ya. Gel. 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 Gel oğlum. Oy. Asılıyor mu? Ha, iyi asıl. Dönecek.
Gitsin gitsin geri. Çekin. Boşunu alın.
Çekiyorum abi.
Dur. Boşunu alın. Hadi. Hadi. Dur. Tahta yine kırılacak ha. La bir günde kırmadan bir şey yapalım ya. Hadi. Hadi. Hadi.
Abi danalar tonluk olunca böyle oluyor.
Sana yine ters dönmüş. Nasıl gelecek?
İşte onu. Şurada dönüverse.
Sal bari abi.
Hadi oğlum. Yürü. Yürü. Dön oğlum. Dön. Hadi. Hadi oğlum. Hadi.
Abi dönecek dönecek. Döndü. Döndü, çek abi, çek çek. Asıl.
Hadi oğlum.
Asıl dönecek.
Kafayı bir kaldırsa dönecek de.
Asıl biraz dönecek.
Oğlum asıl gelemiyor ki, geldi.
Hadi oğlum.
Terste ya.
Hadi.
Enes abi aman dikkat et abi, hastanelere gitmeyin.
Hıç.
Kocaman dana. Şakası olmaz vallahi.
Ters mi daha da?
Hıç.
Hep...
Paylaşamayız ki oğlum ya zaten.
Abi okşası abi de.
Hıç. Okşayıp duruyorum zaten.
<laughs> Paylaşım bir şey olmaz. Ay.
Hıç.
Çek abi, çek bir.
Haydi bakalım.
Çek gelecek.
İyi geç. İpi iyi asıl.
Ben şuradan kaçayım.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Ay inatçı bayla.
Dinlemeyecek. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Abi şimdi burayı kıracak biliyor musun?
He, vallahi gidecek zaten.
Göğsünde mi gelsin?
Salan mı?
Şey yok zaten. Kırmadan bir şey yapamıyoruz zaten ya. Alıştık zaten.
Gel oğlum gel gel.
Abi sal istersen dönsün de gelsin ya. Dönmüyor.
Dur bakalım dur. Hadi. Hadi.
Arkadaşını özlüyor ya.
Şöyle şey olacak ya. Onun mezarı şey var.
Elektroşok mu?
Gel oğlum niye gelmem gel.
Oradan bir asayım.
Bak gel hadi.
Haydi.
Gel. Gel. Bir şey yok gel.
Yürü.
Gel. Hadi gel.
Yürü.
Gel oğlum. Hadi.
Hadi.
Gel.
Haydi.
Yok abi dönmeye uğraşma.
Oradan kuyruğunu bir göster mi?
Dönmez ki abi. O kadar nasıl sen?
Abi bu dar alandan dönmez bu ya. Gitsin de gelsin.
Abi o gitsin de geri gele.
Bir tur daha atam.
Yoksa döndüremeyiz.
Sal abi şurayı.
Boşuna uğraşmıyorum burada ya.
Bu bastım.
Burada döndürürüz aslında, dönmez.
Dönerim şimdi abi. Bana geniş gibi aslında. Abi çek bakayım bir. Dönmeyecek ya. Dönecek mi?
Bak anca öyle aktı lan.
Yine de bir zorla dönüyor. He?
Az bir ip gelmesi lazım bana.
Döndür abi. Döndür. Geliyor.
Enes abi arkasına ben geçeyim gel.
He?
Ben salayım mı arkana? Danalar benden korkar gel.
Tamam.
Enes abi şuraya gelsin de şu ipi bir geçirsin abi. Şu anda benim elimde duruyor sadece. Şuradan bir kaçırırsak. Arkadaşlar koca danayı hak ediyorum şu anda. Bir tonluk danayı. Yalnız kaçsa onu beni hak eder, ben mi onu hak ederim bilmiyorum. Abi burada. Abi bir dakika yavaş ol, Enes abi şey yapıyor. Abi arkandaki danaya dikkat et bak, oradan atlayabilir.
Tamam mı? Veriyorum gazı.
Hadi ver bakalım.
Abi sen ne yapacaksın oradan? İnmeyeceksin mi?
Buradan asılacağım.
İnmeyeceksin yere.
Hadi. Hadi oğlum asıl asıl asıl.
Oy.
Git devşir kaldı.
Ay maşallah hay. Kaldır kafa. Ay maşallah. Arkadaşlar dana bu. Abi sen bunlara ne, neyle baktığını hala söylemiyorsun. Bak bu böyle olmaz.
O meslek sırrı.
İnsanlar insanlar yararlansın bizden.
Meslek sırrı.
Baksana şöyle balina gibi dana yetiştirmek her baba yiğidin harcı değil.
Ne dedi?
Enes abi
Maşallah araba bu.
Maşallah.
yumurtalık yumurta yok mu ya?
Ne?
Yumurtalık yumurta.
Var.
Ay, sana bonfilelere, antrikotlar arkadaşlar.
Biriktireceğim sana işte.
Tamam mı abi operasyon?
Değil o.
Anam arabayı devirecek şimdi.
Garanti yapmak gerekiyor.
Geçirdiğimiz için yarım yarım olmuş.
Abi kaç geldi diyorum bu ya? Daha temin yarıda kaldı kilo tahmini.
Kilo yaklaşık dört yüz yetmiş kilo bu.
Abi sen ne bekliyorsun?
Kargas olarak.
Sen bir bakmadın gibi mala iyi. Alıcı gözle.
Gelir ya.
Şu anda mal aç kan arkadaşlar. Mezba. Gel gel. Gel. Tamam iyi abi.
Daha gelsin.
Kapak şeydi ama. Asla gelin abi.
Ama açık mı?
Kapaktan dolayı şey yaptım.
İyi mi?
Abi sen gel asla gel. Biraz şöyle kalsın. Tamam iyi iyi şimdi.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
İyi mi abi mesafe?
İyi iyi. Aç. Devreyi de aç. Ali nerede Ali?
Kesim yapıyor.
Sen mı yoksa?
Çok mal var mı abi?
Yok ya, dört. Bunda beş var.
Bitmiştir zaten onun erken geldiyse yarışı.
Şey var. Yok. Böyle diğer. Yirmi
He?
kuzuları kes.
Ha.
Dur oğlum, dur bir dakika. Bir dakika. Bir dakika oğlum, dur. Sarı.
Şoku getiremeydik abi. Gider mi?
Binmezse getiririz.
Nerede herhalde artık. Oy verme.
Verdin abi.
Tamam, gidebilirsin.
Oh. Ver.
Haydi maşallah. Haydi. Aferin oğlum, aferin.
Kendini de arkasına geçiriyor.
He.
Ya abi bunaltmadı ya. O kadar bunalttı yetti herhalde. Yetti dedi o da.
He.
Aynen. Hmm.